Baba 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 burada gel gel.
Ah, selam. <coughs> Selamun aleyküm. Albayım.
Abi nerede kaldın? Sabahtan beri şurada seni bekliyorum ya.
La oğlum keyfimizden geç kalmadık. Kaliforniya sapağında kesmeye yakalandım ya. E, nedir durum? Nerede muhteşem ötesi? Süper. Bir o derecede ileri görüşlü, muhteşem Mehdi Hazretleri Hoca Efendi Kaddesallahu sirruhu.
Abi hoca daha gelmedi de şu sorulardan sonra vallahi çok kötü korku salmış yani. Durum çok vahim ya.
Hadi lan.
Vallahi diyorum.
O kadar mı kötü?
Bayağı.
Üç buçuk.
Felaket.
Oo. Neyse hayırlısı artık, dur bakalım. Aha geldi. Hocam nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hiç korkmaya gerek yok hocam. Kulağımıza bazı söylentiler geldi. Hoca korktu dediler. Hatta bazıları hoca üç buçuk attı diyenler oldu, isim vermeyeyim. Şimdi ama hocam e, madem böyle de bir durum var, bu üç buçuk atmaların aralıkları ne kadar, ona göre bizim de size bir tedavi uygulamamız gerekebilir. Doktor arkadaşlarım var.
Birkaç dakika, birkaç saniye, birkaç saat, peşine peşi peşine birkaç gece.
Oo, çok fazla. Hocam acilen tansiyonunuzu ölçmem lazım.
Hocam bir de ekibimiz Türkiye'de gerçekten çok zor durumda. Acilen bir şey yapmamız lazım.
Çağlayanlar gibi imdatlarına koşmak lazım.
Hocam tansiyonunuz normal. Sizde kansızlık var.
Hocam nasıl koşacağız? Adım attırmıyorlar ki bize, paralel aşağıya paralel yukarıya ya.
Kim paralelse Allah onun belasını versin.
Hocam paralel eskidendi. Şimdiki adı FETÖ.
FETÖ.
Her ne Allah'ın belasıysa
Ya neyse ne de hocam, biz Türkiye'deki adamlarımıza yardım edemeyiz. Tek silahımız bizim beddua.
Evet. Yapıştır.
evlerine ateş salsın.
Amin.
Amin.
Oley.
Yuvalarını başlarına yıksın.
Amin.
Hocam bence hiç beddua etmeyelim çünkü bu beddua direkt bize vuruyor ne hikmetse.
Hocam bence haklı.
Allah inşallah onların evlerine ateş salmaz.
Tabii hocam ya, hiç gerek yok hocam. Nedir bu beddua beddua ya? Biz işimize bakalım hocam ya. Neşelenelim biraz ya. Allah Allah, bu kadar korkma.
Oo, hindi baba hindi. Hey.
Allah,
Paralele bindi. Hey.
Allah
Allah Allah hey Allah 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 hey Allah. Hocam gelin ortaya da hocam, ne oturdunuz kaldınız orada ya.
Aynen hocam, kalkın bakayım haydi ya.
sizi rahatsız eder mi?
Estağfurullah hocam ya.
Hocam biz zaten sizi mutlu etmek için burada değil miyiz?
Ya
Size tam itaatte bulunmuyor muyuz? Biz niye rahatsız olalım?
hiç sorma.
Hepimiz buradayız. Bakın Cemal Başkan, Fatih abi, Samet, Ulaş. Tamam ben de hocam. Ulaş, ver müziği. Ver müziği Ulaş.
Oo, oo, hocam, hocam hadi bak. Oo, oo, gel hocam gel. Oo. Gel, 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 gel.
Yallah yallah yallah.
Hocam kolye düştü hocam. Hocam kolye düştü hocam.
Hoca ey hoca hoca.
Hocam Allah. Aman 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 hocam. Aman aman hocam Ulaş kes, Ulaş kes. Hocam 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 hocam.
Al onu. Cemal abi al onu, al al.
Gitti adam, gitti adam ya arkadaş Yusuf.
Çok kötü ya.
Yusuf alın oğlum. Al kolyeyi al Yusuf. Al kolyeyi Yusuf. Al.
Çok yorduk abi adamı ya.
Hocam bir şey olmuyor. Hocam tamam güldük eğlendik ama ele almamız gereken bir konu var. <clears throat> Hocam nasıl bir darbe yaptık ya?
Vaktimiz yok mateme, davranın zira rezil olduk bütün bir aleme.
Hani bizim adamlarımız her yere sızmış hocam ya. Nereye sızmış?
En hayatı kılcallara kadar sızmışlardır. Camideki imamlığa kadar sızdıklarını söylersem mübalağa etmiş olmam.
E, camiye sızdılar da sızdıkları camiden alındılar hocam. Hadi alınanlar alındı. Kaçaklar ne olacak hocam? Kaçaklar var. Kaçaklar ne yapacak?
Kendine başka bir bayrak altında, başka bir kültür ortamında bir yer belirlesin.
Aha satış geldi. Ya bu kadar kolay mı hocam ya?
Hocam bu nasıl bir iş? Satış, itlik, puşluk, hainlik.
Ya hepsi bizde vallahi ya.
Biz de böyleyiz.
E biz de böyleyiz de hocam, böyle olmak zorunda mıyız?
Misyonumuzun gereğidir.
Bu şekilde başarılı olamayız hocam.
Uzun adamı görmediniz mi?
Adam yüzde elli yedi zor tutuyorum derken şaka yapmıyormuş.
Evet.
Bir sözüyle milyonları sokağa döktü.
Bırak, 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 bırak.
He bre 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 ya.
Adamların cephesi sağlam.
Cepheler bellidir, ak ayrıdır.
Ayrı tabi mermiye göğüs germişler.
Uçaklara kafa tutmuşlar.
Paletler altında ezilmişler.
Ama yine de ülkeyi ite çakala yedirmemişler.
Müthiş bir şeydir bu.
Müthiş tabi lan.
Sen onları kendi avanelerinle mi karıştırdın? Lan oğlum, biz size iki sene önce ne söyledik?
Hatırlayalım.
La Cebrail parti kursa oy vermem diyen bu. Peygamberi gökten indirip pikaba bindiren bu. Yahudi Hristiyan cennete girer diyen bu. Ama siz hala bunun peşinde neyin ilmini tahsil ediyorsunuz? Ha buna bir baksana.
Ha işte. Hala bunun peşindesiniz. Ben size daha diyecek bir şey bulamıyorum ya. He? Diyecek bir şey bulamıyorum size daha oğlum. Ama inat edip bunun peşinden gitmeye devam ettiniz. Lan oğlum, şu haşhaşi mi sizi cennete sokacak?
Onda da şüphe var ya.
Kes lan!
Konuşma lan!
O cennet ki öleceğini bile bile şerefsiz alnının ortasından vuran Ömer Halis Demir'in hakkıdır.
O cennet ki kahpelerin uçak savar mermileriyle şehadete erenlerin hakkıdır.
O cennet ki hain köpekler bu ülkeyi bölmesin diye vücudunu paletlerin altında ikiye bölenlerin hakkıdır.
Rabbim ruhunuzu şad, mekanınızı cennet eylesin.
Ayrıca daha bu çakalların girişiminin ilk dakikasında adı gibi devlet gibi ayağa kalkıp da devletin yanında olan Devlet Bahçeli'ye ayrıca teşekkür ediyoruz.
Son sözümüz odur ki, reis dik dur eğilme.
Alemi İslam seninle.